Ay biz nereye düştük böyle?
Açıkçası bir fikrim yok.
Su sesi var.
Evet, bir yerden su geliyor. Bu arada ben Ceren Lps Papatya'yım.
Bakalım.
Hello.
<laughs> Ben herkes biliyordur.
Ay toprağa bastım ay.
Ne güzel bence. Toprak gayet de güzel.
Ama burada böcekler var. Senin haberin var mı?
Böcek mi? Ay, kocaman ormanda dev böcekler.
Gel gel benim, ben kayaya çıktım. Kayaya gel.
<laughs> Zar zor çıktım.
Ama sakın suya düşme, bak burada su var.
Ben atlamak istiyorum suya. Giriyorum. Oo, ıslakmış. Zaten ıslak olur.
Ay ıslandım.
Islanmak normaldir.
Hello. Gerçekten ıslandım ama.
Ben de.
Hadi atlayalım.
Oo.
Bak ben atlayacağım şimdi.
Gerçekten bırakamıyoruz minişler, yoksa şuraya falan takılabilirler.
Evet, oraya takılırsa biz mahvoluruz.
Yahu.
Bak ben buraya atladım.
Hop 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 hop. <laughs> Tamam.
Hadi nefes tutma yarışı oynayalım.
1, 2, 3. Hop.
Hop. Ama ben küçüğüm. Ben hemencecik tutamıyorum.
Tamam, o zaman ben biraz önceden başlayayım. 1, 2, 3.
Bu sefer ben kazandım.
Aa, kıyafetimle girdim. Aa.
Olamaz. İyi misin arkadaşım? Çok kötü ıslandım.
Of.
Arkadaşım iyi misin? Bir dakika başla da.
Evet.
Ah.
Sadece biraz ıslandım.
Ya ben de ıslandım ama keşke kıyafetine girmeseydin.
Evet.
Biliyor musun burada solucanlar var. Gel mantarlara bakalım.
Iy.
Benimle gel.
Tamam.
Bitki değmiştir. Geliyorum.
Aa, mantarları var. Hiç görmemiştim.
Aa, evet. Ama bak burada mantar yok. Şurada var. Gel gidelim oraya.
Evet.
Ay gidemiyoruz.
Gidelim. Aa, düştüm.
Aa şu mantarlara bak.
Bence dokunmuyorum, zehirli de olabilirler. Neden dokundum ki ben?
Ben de bilmiyorum. Bak burada da küçük mantarlar var.
Böcek var. Uçma, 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 uçma.
Aa böcek. Aa bak burada da mantarlar var.
Aa, evet. Çok değişik.
Aa, böcek.
Böcek. Woo! Vay, bir taş bulduk. Şurada böcek geziyor.
Evet orada da böcek geziyor. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bence bir dümdüz gidelim. Bakalım nereye gitmiş olacağız.
Arkadaşım senin üstüne bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Topraklanmışsın.
Biliyorum.
Aa!
Aa! Bu da neresi? Sen benden önce mi uyandın?
Aa, çok güzel.
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Aa, arkadaşım bu olma. Bu bitkide biraz şey.
Düşme. Zaten değişik.
Arkadaşım senin üstün toprak olmuş.
Biliyorum, suya gidelim de suyun orada yeniden banyo yapayım.
Temizlenelim. Ben de biraz toprak oldum.
Tişörtüm de kurusun.
Ya çok değil de.
Yıkanırız. Hı hı.
Yalnız bir şey diyeceğim. Biz suyu nereden bulacağız geri?
Suya galiba şuradan gidiliyor. Hadi geçelim.
Evet. Tamam hadi gidelim. Hop.
Ah, geldik sonunda. Ah.
Arkadaşım ben çıkamıyorum, elimi tut.
Ay.
Hah, tamam tuttum.
Ben de kıyafetimi çıkarayım. Hey, gözetlemek yasaktır.
Aa, çıplak.
Neyse.
Aa!
Bakma neyse. Kilodum var en azından.
Tamam, şaka yapayım. <laughs>
Wow, bu ne? Oh, burası çok derinmiş.
Öyle mi? Aa, boğuluyorum.
Şu yukarılara da biraz bakacağım. Ay, atlama oraya.
Neden?
Bilmiyorum.
Gel o zaman yukarıya çıkalım. Ay yukarı çıkılmıyor. Ay. Her neyse gidelim o zaman. Ben temizlendim. Sen.
Aynen. Dur ben de bir yıkanayım.
Ama burası kanka ne yapıyorsun ya? Böyle böyle yıkanma mı var?
Yıkanıyorum. <laughs> Atlayayım mı suya?
Atla.
Oo, çok güzel.
Aa, ben de düştüm. Aman tanrım. Neyse gidelim hadi.
Bulup, çok güzelmiş su. Son bir kere daha atlayacağım.
Ben de bu tarafa atlayacağım.
Bulup. Ama burası biraz derin gibi. Ay, şuraya girmeyelim de orada belki bir şey vardır.
Evet. Hadi gidelim o zaman.
Hop, tamam. Evet arkadaşlar, küçük bir göstermeden sonra videoya devam edeceğiz. Ben taşın üzerinde yürüyorum.
Evet. <laughs>
Ceren'in yüzünü göstermeyeceğim. Ama umarım o da yakında gösterir.
Büyük ihtimal kimse inanmayacak ama ben Ceren LPS Papatya kanalının sahibiyim.
Evet ama sesi aynı.
Yani umarım, ya kesin inanmayacaksınız ama olsun. Hello.
Evet. Merhaba. <laughs> Babun mu? Babun nereden çıktı ya?
Babun. Babun.
Baburun baburun. <laughs> Burada böcekler olabilir. Şuna bir adı var şu bitkinin. Unuttum.
Adı ne? Bakın ayağımız var bizim.
Unuttum ya. <laughs> Biz bir insanız.
Ayağımız.
Bizi böcek sanırlar.
Benim benekli çorabım. Benekli çorap.
Benimki görünmüyor. Gördünüz. Evet, umarım eşek kadar böcekler falan filan yoktur. Ve evet, tabii ki de burası doğal bir yer olmayacak. Duramıyorum. Evet, hala burunlar var. Bizim burunlar. Evet, nose.
Mantarları da gösterelim. Mantarlar neredesiniz?
Mantar kasabasından geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar mantarları göstereceğiz.
Evet. 881 kişi inanmıyor olabilir yanında Ceren olmadığını ama tam çevirip yüzünü gösteresim var ama göstermeyeceğim. Yoksa videoyu tamamen iptal eder kendisi.
Evet.
Evet.
Bakın arkadaşlar mantarlar orada.
Mantar. Yarım saattir dolanmamızın sonucunda mantarlar.
Eskiden burada iki tane vardı ama büyümüşler.
Evet, kocaman.
Şurada da var arkadaşlar.
Göremeyenler için büyütüyorum. Yani onları çilek falan sananlar. Bir de biraz önce burada böcek gördük. Minişler de yanımızdaydı.
Evet, az önce böcek vardı.
Ama ne oluyor orada çatır çutur. Sinek gördüm. İşte ay böcek mi var?
Burada okyanus. <laughs> Okyanus.
Evet, kocaman suyumuz.
Okyanus. Eyi de göstersene.
Bu ne be?
Bakın arkadaşlar.
Evet, kocaman mezar taşımız var burada da.
<laughs>
<laughs> Böyle başka bir taş var. Bunun canlı olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Aa kanka iyi misin? Gel gel kanka gel.
Oh iyi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şuraya çıksak mı?
Bence deneyelim.
Olur.
Aa, su beni aşağı attı.
Aa,
Sen narinsin zaten.
kafamın üzerine düştüm.
<laughs> İyi misin?
İyiyim. Seni atayım mı?
Hayır.
Tamam sen beni at.
Wow.
Aa! Ben gidiyorum ya.
Aa.
Gel gidelim.
Tamam. Devam edecek. Bak. Aa! Diyor. Ah, küçük planlamadan sonra ne?
Ben şu tarafa gideceğim.
Tamam, mantarların oraya. Hı hı. Hadi görüşürüz.
Ne kadar da güzel mantarlar var burada. Arkadaşım sen de gel. Arkadaşım. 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 Arkadaşım neredesin? Arkadaşım. Bak burada mantarlar var. Arkadaşım. Arkadaşım ben küçüğüm. Nerede bıraktın? <laughs>
Ve ağlama sesimi duydum. Hı. Neyse. Hı, neyse. Bir suya gireyim bari. Tuvaletim geldi, çaktırmayın. Aa, işte rahatlama diye buna denir. Burası ne? Hop, hop. <laughs> Ah. Elbisem. Yine mi ıslandım? Alayım. Alamıyorum. Aa! Olamaz. Taşa sıkışmış. Boğuluyorum. Elbise çok kötü bir yere gitti. Bilmiyorum. Belki şuradan gelir arkadaşlar.
Arkadaşlar elbise şu tarafa gitti.
<laughs> Deliğe girdi. Dın dın.
Hazır mı?
Evet, bu minişin bende ikincisi olmasının avantajı. Dırırın.
Allah Allah ya, ağlamamın sebebi yok vallahi. Ağlasam da hiç kimse duymayacak. Her neyse, benim arkadaşım nerede? Bir çığlık sesi duydum ama herhalde elbisesi falan gitmiş. <laughs> Elbisesi deliğe kaçmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Gel hemen gidelim. Hemen gitmem gerek. Ah, geldi.
Gidemedi.
Sanırım buradan boğulma sesi geldi. Arkadaşım gel, elimi tut. Arkadaşım ne yapıyorsun? Gel. Hayır olamaz arkadaşım, hemen gel buraya.
Hayaller.
Dürürürü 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 dürürürü. Hayatlar. Dürürürü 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 dürü. Nasıl döneceğim be?
Merhabalar, ben operatör Doktor Boy. Şimdi bu arkadaşımızı tedavi edeceğiz. Bu arkadaşımızı nasıl tedavi edeceğiz? Arkadaşlar sorarsanız şöyle olur. İlk öncelikle suni teneffüs yapacağız. Bu kadar. Yoksa öldüyse de öldü.
Teneffüs mü?
Evet, teneffüs işte. Doktorların hepsi yanlış biliyor.
Yuhu, teneffüs.
Hayır. Yani bir şey diyeceğim. Suni teneffüs de öpülüyor ama yani ne yapayım artık hayata dönmesi için.
Aa, ne yapıyorsun? Ne tükürüyorsun?
Bu sefer tükürdüm ağzının ortasına. Bir dakika.
Ya.
<laughs> Ben ağzının ortasına tükürüyorum bu arada, hava yapmıyorum.
<laughs> He?
Arkadaşım ya senin giysilerin nerede?
Su yok etti.
Su yok, yok mu etti? Nereye kaçtı?
Deliye.
Öyle mi? Keşke o zaman kayıtta olsaydık ya, çok komikti.
<laughs> Şöyle gitti. İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Hayır. <laughs> Cidden üzüldün mü ama?
Çünkü ikincisi bende var. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi size deliği göstereceğim. Evet, Ceren bu sefer de buradaki yok etti. Çakıyorum. Evet, çaktırıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen deliği gösterelim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden parmağım da gitmesin de.
Ve arkadaşlar şurası var. Şuradan da geri dönmüyormuş.
Üzgün surat. Gidemiyor. Büyük kız. Heh.
Durdurdun mu videoyu?
Evet.
Hayır, durdurmamışsın videoyu.
Ne?
Videoyu dur.
Devam edecek. Ben niye ayaktayım be?